Şimdi Sedat. Sedat'tan Mehmet Kaplan. Offside yok. Mehmet Kaplan ceza sahası içerisinde vur. Vurdu gol! Vurdu gol! İşte bu!
Muammer sağ tarafa döndü, vermedi. Şimdi Muhammed'e. Muhammed şut pozisyonuna vurdu. Ve mükemmel bir gol. Muhteşem bir gol sevgili seyirciler. Karşılaşmanın, karşılaşmanın ikinci yarıda yirminci dakikası. Evet. altmış beşinci dakika, muhteşem bir gol. Evet.
Derinlemesine bir top. Şimdi Muhammed çok güzel. Muhammed gidiyor. Muhammed bıraktı Öner. Vur! Vurdu gol! Vurdu gol! Vur gol gol gol! İşte bu Ömer. Bravo!
Çok önemli bir maç. Her iki takım. Arka tarafta Muhammed bir kafa. Kaleci çıkardı. Kaleci çıkardı. Olacak gibi değil sevgili seyirciler. Çizgi üzerinde sevgili seyirciler yapıyor ortasını. Ancak hiç kimse yok. Kaleci Atilla elinden kaçırdı. Erhan Özer. Erhan Özer bomboş. Evet sevgili seyirciler. Evet sevgili Fırat T V seyircileri. Sevgili seyirciler.